Herkese merhabalar. Boğa burcunun falına bakacağız. Boğa burcunun şöyle bakarsak önce dışarıdan aydınlık yolları var. E, kendince hazır plan yapmış böyle e, açık yolları açılmış. Yani gidecek e, rast, problem yaşadığı, bir türlü halledemediği bir takım e, sıkıntılar varmış. Bunların yolu açılacak ve problemlerin çözüldüğü bir döneme giriş yapacak. Biraz ferahlayacak. İçine bakalım. Ee, evet, gerçekten de bakın yollar açık, ferah bir şekilde. Ee, bunlar e, tamamen sıkıntıları yavaş yavaş çözeceği, e, halledemediği, zamana bıraktığı e, bir takım şeyler varmış. Onlar yavaş yavaş çözülecek. Birisiyle konuşacak sanki, birisiyle konuşacak. Ama konuşacağı kişi çok güzel şeyler söyleyecek. Onu duymak istediği şeyleri duyacak yakın zamanda. E, bunu da bekliyormuş zaten. E, konuşmakta tereddüt ettiği, bayağıdır düşündüğü bir kişi var ki onunla konuşup e, istediği şeyleri sanki alacak. O kısmet de var bakın, e, ağzından, o konuştuğu kişinin ağzından kısmetler çıkıyor. Yani güzel şeyler söyleyecek. Duymak istediği şeyleri söyleyecek. T harfi var. E, bu bakın elimdeydi. Kafası gitti. <laughs> E, T harfi var bu kişinin tam altında. E, T, T harfi ismiyle alakalı ya da başka bir şeyin bilemiyorum ama T harfi çıkmış. Burada çok net bir şekilde M harfi çıkmış. Bu M harfi olan kişi de sıkıntılı olan bir kişi, size arkasını dönmüş olan bir kişi var ki e, onunla iletişimini şu sıralar, sıralar kesik. E, çok da aslında kötü bir şey değil. Uzaklaşması, sizle konuşmaması size iyi gelmiş aslında. Ara vermişsiniz sanki, böyle mesafe koymuşsunuz e, onunla konuşmamak için. Bu da size iyi gelecek. Yani şu sıralar aslında e, bazı şeyler siz müdahale etmeden e, gerçekten yoluna girecek. E, bu da sizin biraz daha motive edecek, daha heyecanlandıracak ve bazı şeyleri kolaylıkla halledebildiği için, kendiliğinden de yola girdiği için e, her şey kolaylaşacak. Sanki hayatınızda bazı şeyler yola girdiği için de motivasyonunuz yükselecek. Daha heyecanlı ve canlı bir havaya bürüneceksiniz. Ee, daha önce de söylemiştim. Gerçekten Boğa burcu güzel bir döneme giriş yapmış. Hala devam ediyor. Ee, eğer e, böyle yapmak istediğiniz, planladığınız, askıya aldığınız, e, çok da böyle istekli olmadığınız bazı şeyler varsa ertelemeyin. Ee, güzel niyet ettiyseniz, geleceğe yönelik özellikle güzel niyetlerde bulunduysanız tamamen yollar açık. Ee, hiç ummadığınız bir şekilde sanki bazı şeyler yoluna girecek. Ee, sevmediğiniz insanlarla şu dönemde karşılaşmamaya çalışın. E, çünkü şöyle tartışacak, böyle moralinizin bozulacağı bir ortam olmasın. Çünkü siz de o havada değilsiniz sanki. Kendinizi gayet iyi hissediyorsunuz. E, ama e, böyle bir şey olsa çok gerilebilirsiniz. Çok da böyle sınırdasınız aslında.
İçiniz şöyle e, bazı kararsızlıklar var. Sanki askıya aldığınız bazı e, netleşmeyen durumlar var. E, e, duygusal olarak özel hayatınızda. Bunlar netleşmediği için de böyle stabil gidiyor. Ne iniyor ne çıkıyor özel hayatınız. Bu heyecan bir durma noktasına mı gelmiş? E, bunun için bir adım atmanız gerekiyor. Bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Bu konuda bir adrenalin yaratmanız gerekiyor. Bu sizden kaynaklanan bir durum olabilir. Biraz daha heyecanlı ve canlı olması için aksiyon olması gerekiyor. Özel hayatla ilgili. Çünkü fazlaca kendinizi aile ve iş hayatınıza mı kaptırdınız? Orada bir sıkıntı yaşama ihtimali olabilir. Dediğim gibi bence birazcık hareketlilik gerekiyor. Biraz daha heyecan gerekiyor. Küçük planlar, küçük kaçamaklar, ufak sürprizler, bunlar renk katabilir hayatınıza. Ee, sanki ya birisi gidiyor ya. Ee, nasıl gidiyor? Ee, sevdiğiniz birisi sizden mi uzaklaşıyor? Ee, şehir dışına mı gidiyor? Hayatınızdan mı çıkıyor? Ya da mesafe koyduğunuz birisiyle alakalı duygusal bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Ya bu geçici bir durum aslında. Çok da zararı olmayacak böyle bir şey varsa eğer önce biraz e, kasabilirsiniz. Stres ve gerginlik yapabilirsiniz bu konuyla ama çok da kötü bir durum görünmüyor sanki. Hayrınıza olacak bir şey sanki bu. Akışına bırakmanızı tavsiye ediyorum. E, çok da fazla üzerine düşmeden e, su akar yolunu bulur kıvamında devam etmeniz gerekiyor. Çünkü zorlamayın. Bazı şeyleri akışa bırakmak en hayırlısıdır. Çünkü çok karamsar görünmüyor, çok kötü görünmüyor. Ee, bazı konularda sabırlı olmanız gerekiyor. Ee, ufak tefek alışveriş mi diyeyim? Ee, gelgitler var. Böyle bir, bir yerlere bir eşya mı taşınacak? Ee, bununla ilgili bir e, düşünce olabilir, planlarınız olabilir. Ama çok erken sanki bazı şeyler için acele mi ediyorsunuz? Ee, acele ettiğiniz bir durum mu var? Ee, bir konuda panik mi yaşıyorsunuz? Ee, sanki durmanız gerekiyor. E, heyecanlandığınız, e, olmasını çabuk istediğiniz bir konu olabilir. Bunda çok fazla acele etmemeniz gerekiyor. Dediğim gibi akışta olmanız gereken bir zaman zaten her şey yolunu bulacak gibi. Biraz daha sakin olmanız gerekiyor. Daha ağır adımlarla, düşünerek, taşınarak bazı konularda eğer karar vermeniz gereken bir konu, bir durum varsa sakin bir şekilde davranmanız gerekiyor. E, çünkü bu dönem öyle bir dönem. Zaten her şey yolunda gidiyor. E, çok ite kaka bir şeyler sanki <clears throat> sizi biraz kasabilir ve e, olaylar tersine dönebilirmiş gibi. Toplu bir kalabalık var sanki üç dört kişilik bir yere mi gidilecek, bir ortama mı girilecek? Güzel bir ortam olacak, farklı bir ortam olacak. E, her şey yolunda gidiyor aslında. E, çok da ferah görünüyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.